Emanet yeni bölümde neler olacak? İkbal yolun sonuna mı geldi? Zuhal amacına ulaşacak mı? Seher Yaman'ı ne zaman affedecek? Hepsini videomuzda açıklıyorum arkadaşlar. Öncelikle Zuhal de İkbal de beter olsun, yaşadıklarını hak ettiler diyenler ve Seher de artık Yaman'ı affetsin diyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi de unutmayın. Dizimizde Zuhal hain planını ince ince işliyor. Zuhal'in bu hale gelmesinin sebebi İkbal olduğu için bu yaşadıklarının hepsini hak etti İkbal. Asıl İkbal ona bunu yapanın Zuhal olduğunu öğrendikten sonra kıyamet kopacak. Kendisini bu hale sokan birini asla affetmez İkbal. Kardeşinin gözünün yaşına bakacağını zannetmiyorum. Zuhal'in amacı ablasını da yanına çekmek ama bu mümkün olmayacak bence. İkbal yaptıklarını asla anlatmaz diye düşünüyorum. Seher'le Yaman cephesinde ise Seher Yaman'ın çaresizliğini gördükçe ona destek olmaya devam edecek. Elini bir an bile olsa Yaman'ın üzerinden çekmeyecek. Bu sayede ikisinin arasındaki buzlar da erir diye düşünüyorum. Peki sizce İkbal bu oyuna gelir mi? Yorumlarınızı merak ediyorum. Böylelikle videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.